Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere ofis programının laptopunuzda veya masaüstü bilgisayarınızda yavaş açılıp yavaş çalışması ile ilgili sorunu nasıl çözdüğümüzden bahsedeceğim. Aslında burada çözüm yolunu anlatmayacağım çünkü ben de bilmiyorum. Dışarıda yaptırdık. Ben soruna değineceğim size. Hangi yöntemleri denedik, çözemedik. Çözemedikten sonra nasıl bir yol izledik bunu anlatacağım. Öncelikle elimizdeki laptop Lenovo'nun bir laptopu. İsterseniz marka model de vereyim. Belki detay modelini merak eden arkadaşlar vardır. Lenovo V üç yüz otuz on dört I K B. Cihazımızda i beş seksen iki elli işlemci var. dört gigabayt RAM, bir de iki yüz elli altı gigabaytlık S S D var. S S D olduğu için bu problemler pek yaşanacak bir bilgisayar değil aslında. Kötü bir bilgisayar değil. RAM'i de yeterli aslında. Hatta biz bunu şu yöntemleri denedik. Önce içindeki S S D yerine farklı bir S S D taktık. Bu arada bilgisayarın şarjı bittiği için kapandı. Yeni bir S S D taktık, çözülmedi. Yani diski komple değiştirdik. Birinci çözümümüz bu oldu. İkinci çözüm dedik ki belki RAM'den yapabilir dedik. İçinde dört gigabaytlık RAM vardı. Onu tamamen soktuk. Tek slotluydu zaten değil mi Kemal? sekiz gigabayt RAM taktık içine. Yine çalışmadı. Yine ofis programları hızlanmadı. Komple bir format attık. O da çözmedi. Bunun dışında ofis programının belki sürümündendir dedik. Biz Office iki bin on altı kullanıyorduk. Office iki bin on altı yerine tuttuk. Bunun içine şey yükledik. Office iki bin on dokuz ve Office iki bin on üç versiyonlarını yükledik. Ofis programlarının İngilizce olan versiyonlarını vesaire her şeyi denedik. Ofis programları bir türlü düzelmedi. Şimdi gelelim çözüm yöntemine. Biz kendi içimizde bunu çözemediğimiz için formattı, RAM değişimiydi vesaire çözemedik. Ha bir de şunu yaptık, driverları güncelledik. Yani disk değiştirme, RAM değiştirme, format, bunun haricinde Office programlarının farklı sürümü, bunu denedik. Bilgisayardaki tüm driverları güncelledik, chipset driverlarını vesaire. En son çözülmeyince artık beş altı yöntem denedikten sonra bizim yakınımızda Tuzla'da Alfa Bilgisayar diye bir yer var, İstanbul Tuzla'da. Alfa Bilgisayar'a gönderdik. Adam buna şöyle bir çözüm yöntemi yapmış. Ee, bana söyledi o. Aslında tam olarak ne yaptığını bilmiyorum. Abi yeni bir firmware e, BIOS yazdım dedi. BIOS nasıl yazılıyor bilmiyorum inanın. Ee, servis için getiren arkadaşa sordum. O dedi ki bunun ayrı bir cihazı var dedi. BIOS'u o şekilde yazıp atıyoruz dedi. Hani bizim elimizde o yok. Muhtemelen U S B'den bağlanan bilgisayar ilk açıldığında e, BIOS'unu neresini değiştirdi bilmiyorum. Hani BIOS'u baştan yazacak hali yok. Muhtemelen farklı bir BIOS yazılımı yazdı. Hani BIOS yazdım dediği muhtemelen internette bunun güncel bir BIOS'u vardı. Onu buldu. Ee, anakartın üzerinde biliyorsunuz BIOS. Anakartın üzerine yazdı. Çünkü diskle ilgili bir şey değil. Ya da chipset, e, chipset'e bir yazılım attım dedi. Hani getiren arkadaşa sordum. Her seferinde farklı bir cevap verdi. Tam cevabı alamadım. Ama yapan arkadaşa sordum bunu. WhatsApp'tan sordum ona da. Alfa Bilgisayar'a dediğim gibi ona yaptırdık biz. Siz de böyle bir problemle karşılaşırsanız dediğim çözüm yöntemleri var. Aslında bu çözümü aslında çözüm videosu ama çözümü anlatmıyorum sadece bilmediğim için.
beş tane yöntem vardı. Disk değişimi, RAM değişimi, yeni ofis programlarının kurulumu, sıfırdan kur yeniden kaldır, format at. İstediğiniz sırayla deneyebilirsiniz. Güncel driverları yükleyin. Hani chipset driver'ından olabileceğini düşünmüştüm ki BIOS'tanmış. BIOS, chipset, entegre yazılım programlama diye şeyler var anakart için. Ee, YouTube'da bir video izlemiştim. Bir U S B'den takılan bir cihazla E E P ROM'a yazılım atıyordu. Bunların muhtemelen yeni bir yazılım atıldı. Yeni yazılımı yazdım derken BIOS üzerine yeni yazılımı yazmak anlamını kastediyor olabilir. Dediğim gibi her problemi biz kendi içimizde çözeceğiz diye bir şey yok. Her problemin çözümünü bilmeyebilirsiniz. Bilişim dünyasında böyle her problemi kendiniz çözemeyebilirsiniz. Bunları çözemediğimiz için biz gönderdik. Arkadaşlar yeni bir BIOS yazdıklarını söylediler. BIOS'a yeni bir yazılım yazdıklarını söylediler. Ee, bu şekilde düzelmiş. Hani program aşırı yavaştı. Problemimizi tekrar ediyorum. Ofis programlarının yavaş çalışması. Hem açılırken çok yavaş açılıyordu hem de üzerinde işlem yaparken çok yavaş çalışıyordu. Yani denedik, kullanılacak gibi değildi. Ofis programlarını kullanıyorduk. O yüzden değiştirmek zorunda kaldık. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.